Kazanırız. Kumpanyayı da kurtarırız.
Ay Selim, kaydırı kupak konuşup durma be. Bir şarkıcı buraya çıkmak için kaç para ister senin haberin var mı?
He. Hem şarkıcıyı kim kaybetmiş ki biz bulalım, ha?
Tabii canım. Nereden bulacağız şarkıcıyı ya?
Bir dakika. Aklıma geldi bir şey. Metin.
Hangi Metin?
Hı?
Metin. Metin.
Hangi Metin Bey? Hangi Metin?
Metin Şentürk.
Ne?
Benim devamlı müşterimdir o. Her gün benden çiçek alır. Onu mu çağıralım gelsin?
Ya saçmalama Pembe abla ya. Sen Metin Şentürk dediğin adam bir konserden kaç para alıyor biliyor musun? Hiç almıyorsa elli kağıt alıyor be. Hayret bir şey.
elli milyon mu dedi?
He.
Yok, elli gazoz kapağı. Ne milyonu ya? Milyar milyar.
Milyon diyorsun.
Ee.
Deme be.
Şarkıcı çıkarma işi yatar o zaman. Yarın sabah boynumu